Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi çok kolay bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi örneğimizi böyle parça halinde başladık. Her zamanki gibi bakın. Böyle damla damla örgü modeli. Arkası da bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneğimiz için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. 4 ilmek, 4 ilmek. Yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlayacaksınız. 4 ilmek üzerinden. Şöyle hemen örneğe geçelim değerli izleyicilerim. Ara ara zaten göreceksiniz. Alt ucuna dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize başlıyorum arka yüzden. Bakın, kenar ilmeğimden sonra hemen 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 düz, bir ters örüyorum arka yüzde. Şimdi 3 düz örüyorum. Kenarlarda ikişer ve sonda ikişer düz, ortalarda üçer düzümüz var. Bir ters örüyorum. Yine 3 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Kenar olduğu için şu an 2 tane de düz örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arka yüzden. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bakın 2 tane araş ördüm. Şimdi buradaki düz olan ilmeğimi bu şekilde bakın. 1 doladım, 2, bir ilmek daha 3 ilmek çıkardım. Yine arada 1, 2, 3 tane araş örüyorum. Yine düzü aynı şekilde bir ilmeğin içinden dolaylı yollardan 3 ilmek çıkarıyorum. Arada 3 tane araş örüyorum. Son olarak yine aynı bakın bir ilmeğin içinden 3 ilmek, kenar olduğu için 2 tane araş örüyorum. Başta ve sonda 2 tane araşı, ortalarda 3'er tane. Şimdi arka yüzüne geldim. Arka yüzde artık düz olan ilmeklerim bakın düz örüyorum. 2 düz. Burada bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartmıştım. Birini örmeden aldım. Diğer ikinci ilmeği ördüm. Üçüncüyü de örmeden aldım. Yine ortada 3 tane olan ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. Birini örmeden alıyorum, birini örüyorum, birini örmeden alıyorum. Yine devam ediyorum. Bakın. Yine aynı şekilde 3 tane çıkartmış olduğum ilmeğin birini örmeden, birini örüyorum, birini de örmeden alıyorum. Şimdi ön yüze geldik. Modelimizin son sırası.
Kenar ilmeğimden sonra bir tane araşa örüyorum. Sonra bu bir araşayla bu 3 ilmeğin bir tanesini aynı anda alıyorum. Diğer ortadaki ilmeği düz örüyorum. Yine diğer ilmeği sola doğru bir alıyorum. Bakın. Ortada bir tane aroşam var. Yine aynı şekilde önce sağa doğru bir alıyorum. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeği bir alıyorum. Ortada bir aroşam var. Yine aynı şekilde devam ediyorum bakın. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Yine sola doğru iki ilmeği bir aldım. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın bir örneğim oldu sevgili izleyicilerim. Harika da bir örnek durdu. Bayan yeleği, bebek yeleklerine yakışan bir model. Şimdi arka yüze geldiğimizde arka yüzde bakın bir tane burada düz vardı. Diğer 3 tane ilmeğimi de ters örüyorum. Aynı şekilde görüldüğü gibi bir düz, 3 ters örüyorum. Bir düz, 3 ters. Modelimin bir örneği şu an bitti sevgili izleyicilerim. Şimdi ikinci örneğe geçeceğiz bakın. İkinci örneğimize. İkinci örneğe geçerken nasıl yapıyoruz? Kenar ilmeğinden sonra iki tane burada araşa örüyorum. Sonra şu ortadaki ilmeği düz örüyorum. Yine 3 tane araşa örüyorum bakın. Ön yüzde. Yine bir düz örüyorum. 3 araşa örüyorum. İkinci örneğime geldik. Bir düz, iki tane de araşa örüyorum. Şimdi arka yüzüne geldik. Arka yüzde bakın bir, iki tane düz örüyorum. Bir tanesini ters örüyorum. Şimdi 3 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Yine 3 düz örüyorum arka yüzde. Bir ters örüyorum. Kenar olduğu için iki tane de düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra yine iki tane araşa örüyorum. Buradaki bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum dolaylı yollardan. Yine 3 tane araşa örüyorum. Bakın. Yine aynı bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Tekrar 3 tane araşa örüyorum. Yine bakın son olarak bir ilmeğin içinden 3 ilmek, yine 2 tane araşa örüyorum.
Şimdi arka yüzüne geldim. Arka yüzde burada artık iki tane düzlerimi örüyorum. Sonra burada 3 ilmeğin bir tanesini örmeden birini örüyorum, diğerini örmeden alıyorum. Yine arada 3 tane düzümü örüyorum bakın arka yüzde. Yine aynı birini örmeden aldım, diğerini ördüm, diğer ilmeği örmeden aldım. Yine 3 düz örüyorum. Tekrar birini örmeden, birini ördüm, diğerini örmeden alıyorum. 2 düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzde burada iki tane olan araşımın bir tanesini araşı örüyorum. Diğer araşıyla bu 3 tane olan ilmeğin önce sağa doğru aldım. Ortadakini düz örüyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Bakın iki ilmeği bir alıyorum. Şimdi arada bir tane araşı örüyorum. Yine aynı şekilde önce sağa doğru bir aldım, ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi de sola doğru ikisini bir aldım. Arada bir araşam var. Yine iki ilmeği sağa doğru, ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar sola doğru iki ilmeği bir aldım. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın sevgili izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Siz o arada örneğimi izleyin. Ben de sizlerle bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Sıramı tamamladıktan sonra. Çok zevkli ve kolay bir örgü. Dediğim gibi ister bayan yeleği ister bebek yeleği. Yine çok amaçlı bir örgü değerli izleyicilerim. Bakın sarıdan da ayrı bir güzel durdu. Bu nohut renginden de ayrı bir güzel durdu. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.